Deadly Battles kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım İlker.
Benim adım Alper.
Bugün Super Cube Brothers'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Evet. İlker gel.
Hadi bakalım.
Nether 8. Pardon 3.
Evet.
3 mü ola? Aynen 3.
Ya gir işte, ben gördüm. Bakayım geldin mi geldin.
Klasları gösterelim bir. İşte.
Şimdi size birkaç önerim olacak arkadaşlar. Enderman sakın oynamayın. Vallahi bok gibi. En iyileri Skeleton, Blaze, Cactus. Ara sıra bir Creeper'la şey. Creeper.
Villager çok iyi kardeşim.
Villager. Halo alsana sen Villager. Squid alacağım ben.
Çok geç artık.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Elimde sadece bu var.
Nerede?
Sadece. Keskinlik 2, savurma 1. Bu ne lan?
Ay.
Ya işte böyle böyle deneyim kazanıyoruz. Neyse. Ha 2'ye 1 bakalım. Dur lan bak yanındaki benim direkt.
Tam team.
Gel gel gel.
İlker yine aynı şey o. Enderman. Ananas sokarım. Oha lan.
Tamam. O ölmedi. Kaç canın senin?
Öldü tamam. Full.
Full mü? Tamamdır.
Bana hiç vurmadı ki. Oğlum.
Sen vurdun full bana zaten.
Yok la birkaç aynen baş.
Sen kaktüs mü aldın?
He. Yani oğlum hep alışkanlık olmuş, direkt onu seçiyorum. Oğlum burada fake attıydım adama ya.
Gel şurada adam.
O biri Enderman gözü attı. Ender incisi attı yani. Nerede lan? Bakta kaldım. Geri atıyor la beni.
Tamam öldürdüm.
Öldüm. Gel gel şurada.
Silver fish almışlar. O nasıl acaba? Onunla mı denesek? Gel gel çıkarız buradan. Çıkamayız.
Aha burada adam.
Geliyorum.
Kestim. Arkada arkada arkada, gelme boşuna.
Hadi bakalım.
Adam bize fake atmaya çalışıyor ya. Bana attı lan.
Gerizekalı.
Salak.
Aşağı düştü. Bak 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 bak. Ender Pearl'ü burada kaldı. Yazık la.
Mal adam burada zaten.
Ana buradaymış la. Öldür sen onu. Tamam.
Öldürdüm.
Silver Fish kaldı, o nerede?
Halo saklanıyor galiba.
Bir yere eğildi, saklanıyor. İsmini de göremiyoruz. Gel arayak. Ya da ayrılsak mı lan? Bu nasıl bir map Allah aşkına ya.
Bilmiyorum ki. Oğlum bir de Nether'dan kopyalamış getirmişler ya.
Şu sensin.
Adam bizim başladığımız yerlerde. Bir yerde yani kesin.
Oğlum beni niye takip ediyorsun? Ayrılak. Ay.
Nerede ya?
Video bana giriyor hadi ya.
2 dakika oldu oğlum, daha ne girmez.
Aha buldum la, adam buldum. Öldürdüm.
Helal.
Adam bana bakıyor köşeden ama. Aa yine buldum.
Aynen şu an altımda görüyorum.
Yine öldürdüm. Arkanda.
Aynen. Öldürdün mü?
Benim kılıç kırılacak da.
Sağ yani aşağı bakarak yere sağ tıklasana.
<laughs> Olmadı.
Düzeldi mi? Öyle oluyordu da orası. Hadi. 3 2 1. Ya yere düştüm ya.
<laughs> Abi oğlum ya. Ben bu köprüyü çok sevdim la.
Yılım.
2'de 2 attım kardeş.
Yok ben Nether'da bir daha oynamam ya.
<laughs> Neredesin lan? Karşıda.
Yapacağınız map'in ben.
Vay düşüyordum az daha.
Hoo, yılın kurtuluşu, kaç canın var?
3 kalp yok.
Abi en iyisi kaktüs ya, yok böyle bir şey. Bir kalbim kaldı benim. Düşüyordum az da.
Ben de düşüyordum az daha.
Hadi hadi gel.
Allah düşüyordum lan.
Kaç. Vur kaç taktiği yapacağız.
İyi tamam ben de gidiyorum.
Neredesin lan?
Kaçtım.
<laughs> Aa, son kalbim.
Lag oldu lan. Yarım kalp gitti zaten benim. <laughs> O da doldu şimdi.
Dursana bir, gel bir yanıma. Düz vuracağım, ne kadar canın gidecek.
Bir kalp.
Sen bana vur. 2,5 kalp. Adalet mi lan bu?
Aşağı mı? Habersiz başladım lan piç.
Öldüm.
Ve
Kazanan Alper.
ben.
Ben, sen.
<laughs> Nether'a girek mi de?
Yok ya.
<laughs> End'e girek.
Dur başka maplere bakak ya.
Şeye gir bak. Ne yazıyor? Stronghold öyle bir şey var.
Stronghold kaç?
4. Gel bak buradayım.
Geldim. Ben bu sefer şey alacağım ya.
Villager mı alsam da?
Ben kaktüs aldım ya. Olmuyor böyle valla. Deneyeyim. Buranın şeyini biraz daha büyütseler iyi olurdu ya. Kaç yıllık server? Yani kaç yıllık demeyeyim de daha bilmiyorum. Sence?
Yani bilmiyorum ki oğlum, daha yeni bulduk server.
Ya ben... Ana babam geldi herhalde la.
Durdurun videoyu.
Yok yok, gerek yok. Ben hallediyorum bir şekilde. Hadi 10 saniye. Yok abi, en iyisi kaktüs ya. Başka sınıf mınıf denemeyin.
Yok oğlum, oynayana göre değişiyor. Buluşalım İlker, neredesin?
Dur, ben iki kişi gönderdim aşağı.
Adamsın.
Daha başlar başlamaz düşün. Neredesin? Kütüphaneye gel bak, ben oradayım.
Ben de oradayım şu an, birine dalıyorum.
Aynen gördüm seni. Hayırdır hayırdır la hayırdır.
Sana atıyordum lan az daha. İlk. Aa, orada bir.
Tamam, bana değmedi. Lan.
Oba! Sana attım yanlışlıkla ama kusura bakma, orada arkanda biri var.
Kanka çok canım gitti ya.
Çekil. Çekil çekil. Hadi be.
Çok canım gitti.
Oğlum hepsi Blaze almış. Gusülün faydaları ana. <laughs> Oğlum. Siktir git lan.
<laughs>
Ananı Ben de öleceğim şu an.
Lan öleceğim dur. Ölmedim dur. Geliyorum yanına. Neredesin sen?
Kütüphanedeyim.
Dur.
O İlker yok, gel gel gel, sana ateş ediyordum az daha, gel.
Sıkıştın mı da? Dur geliyorum. Arkandayım.
Oğlum manyak vurdum ya.
Gel.
Ne? Düşüyordum lan.
Lan ben de düşüyordum dur.
Neredeler lan? İkimiz kalmışız.
Aynen. Hazır mısın? Are you ready? İstediğin yere git öyle başlayak.
Tamam başlayak.
Woohoo! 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 Dönlere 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 dönlere. Çok can götürüyor değil mi? La bir vuramadım.
Ah!
Düş, düş, düştü. Lan düşüyordum az da.
Vuramıyorum lan.
Ben de valla. 100 kere vuruyorum, iki tanesi tutuyor. Orada var ya, en son dikenler yüzünden öldüm biliyorsun değil mi?
Evet.
Bitti mi? Yok.
Yok. Bir hak daha var da.
Uhu.
Lan.
<laughs> Alper'den okçuluk dersleri. Bölüm 1. Düzgün tutturmamalısın. Lan düşüyordum az daha.
Ah.
Yendim. Dur kanka, bir gem shop var da.
Hey.
Premium Classes.
Bende yok o.
Neyse boşver.
Ben attım onu galiba.
Ben de atayım. Ben de attım.
Gel gel. Village 3 diye bir şey var.
Yok la, Nether'a girek mi?
<clears throat>
Yok, bir önceki bölümden Monstrum'a girdik. Gel bir Monstrum 1'e gel.
Nerede?
Bir el daha Monstrum girek. Class.
Bu sefer ne seçsek? Villager mi seçsem?
Ben Blaze alacağım ya. Blaze oynayasım var. Ya bu eline gelen eşyaların yerlerini değiştiremiyorsun ya, o kötü ya. Ben alışık değilim mesela o yay 1'de. Kanka bir yanıma gelsene benim bak.
<laughs> Neredesin?
Görüyor musun beni arenada?
Gördüm.
Gel bir yanıma. Baksana şuradan yakınlaştırınca insanlar var. Ama gittiler şimdi. Yani yan harita orada. Başka var mı?
Olabilir. Olabilir, olamaz mı yani?
Olamaz. Olmamalı. Olamaz. Olamaz.
Değişik çocuk ya.
10 dakika olmuş kanka video.
Tamam işte sonra. Oğlum biz bunda atmadık. Bugün atmadık. Önceki çektiğimizde atmıştık bunda.
Sen ne aldın?
I am pro. Oğlum
Şu sen misin?
yanındakiyim.
Okey. Dur biz burada durak, bu mallar kapışsın. Tamam bir mal.
Oğlum bende çok FPS düşüyor ya. Anan
Geldim geldim. Alırsın onu sen.
alırız da. Oğlum villager mı lan bu? Aynen.
Ben düştüm ya.
<laughs> Villager geldi lan.
Ek I think. Bize mi yazdı acaba?
Oğlum ikisi de bana fetiş yapıyor şu an.
Abi adamın oklarım adama değmiyor. Ya değiyor da normalde.
Oğlum bende manyak FPS düşüşü var. Aa, villager'ı aldım. Çok yavaşlattı beni.
Diğer Blaze'i alsana.
Çok yavaşlattı beni ya.
Şu sensin.
Oğlum bu yavaşlatması var ya, adamı bitiriyor.
Of şu alevden çehre.
Oğlum bu ne lan?
Anam öldüm ben.
Villager yapma be kardeşim. Götünü yiyeyim.
Villager. Lan ne yavaşlatma varmış be sende.
Kardeş öldürdü beni.
Öl lan, öldü. Bak diğer Blaze'i alak.
Şu an ona saldırıyorum da nerede?
Öldü. Düştü mü? Düştü.
Lan. Adama bak lan.
Ne oran?
Oha.
Dur. Düştü mü?
Galiba.
Dur. Hayır.
Yok arkanda arkanda arkanda. Kare ölen gidiyor.
Oo, biz de dahil.
Aynen. FPS düşmese amına korum da ben bunu.
Dal. Lan çok canım gitti ya.
Nerede lan?
Öldürdü mü? Öldü tamam. İkimiz kaldık. Kaç kalbin kaldı?
Full.
Benim 5,5 falan. Başlayalım mı?
Başla.
Oo, güzel.
Oğlum FPS çok düşüyor ya.
Bende de.
Map kötü. Senin seçeceğin map'i seç. Neyse söylemeyeceğim.
Oğlum farklılık olsun diye diyorum.
Yüklemiyorlar chunkları.
Değdi mi?
Yok. Aynen değil.
Lol. Nasıl vuramadın lan?
Oğlum FPS çok düşüyor. Yine düştü. Anasını sikeyim ya.
Lag var ama. Sende de var mı?
Yok bende FPS düşüyor sadece.
Server'dadır bence.
Gittim ben.
O tutsa. Oğlum oklar içine de yiyor ya senin.
Tabii oğlum ben.
Aynı bir önceki videodaki gibi. Yalnız fark ettim onu. Harbi içime alıyorum. Hack vardı bende çünkü.
Aha.
Öldüm lan. 13 dakika olmuş, ne yapalım, bir el daha atak mı?
Atalım da bu sefer ben seçiyorum kardeşim.
Tamam sen seç.
Village 3 var ya. Yok onu seçmeyelim ya da. Köy sanırım o.
Hela Village oynamadık la.
La, o oynadık ya salak.
Ya oynadık da videoda oynamadık.
Olsun. Kötü la. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Bir problem oldu.
Ha sorun oldu.
Soru da oldu. Ya da ya <laughs> bende oldu.
Ya aslında sorun olmadı. Alper sınıf seçmeyeceğim dedi. Kesin beni bir yere atar dedi. Atmadı. Oyundan attı. O yüzden.
<laughs> Gel gel işte gel İlker burada. <laughs> Bak Skylands 1 var.
Aa aynen. Hiç oynamadık onu bak.
Aynen köşeye saklamışlar. Ne olacaksın?
Şimdi nasıl bir yer? Zombi olayım mı? Zombi oldum ben. Kürek verdi. Keskinlik bir, yumruk bir. Bak gene FPS ya.
Küre. Küreği götüne sokarım. Ama sana demedim yani, zombiye dedim.
Tamam mı?
Bravo.
30 saniye.
30 saniye sonra başlıyor.
Oğlum burada bir sürü kişi var ama başladığımızda 4 kişi olarak başlıyoruz. Nasıl oluyor?
Ya şimdi belki aynı, şu an biz neye girdik ki?
2-3 şeye mi atıyor ki? Skyland.
Skyland'a girenlerin hepsi buraya geliyor. Oradan sonra arenalara gidiyordur.
Olabilir öyle.
Yani her bir şey için, arena için ayrı bir lobi yapmamış adam. Ama lobiyi biraz büyütse daha iyi olur.
Ne büyütmesi oğlum, böyle lobi mi olur la? Ananı sikeyim.
Abi çok berbat bir map ya. Yok da güzel aslında.
Oğlum adam beni yalnız buraya sıkıştırdı, ben öleceğim.
Arkandayım, arkandayım.
Yukarıdaki adamı öldür. Yukarıda adam.
Görüyorum. O yukarı nasıl çıktı?
Yukarıdan başladık.
Dur yanıyorum ben. Abi kafayı yiyeceğim ya.
Of oha laga bak ya. Düştüm yere.
Abi bende FPS drop'u çok oluyor.
Ben yüksek bir yerden başladım bu sefer. Görüyorum seni İlker, yukarıdayım.
Ben de geliyorum, bekle oraya.
Oğlum yalnız bu map iğrenç.
Bence de.
Onun.
Dur adam ateş ediyor sana.
Oha lan. Aşağı atlıyorum ben. Nerede adam göremedim. Gördüm de orayı şimdi ben.
Gözükmüyor ki anasını satayım hiçbir şey. Bol spam yapıyor da.
Adam. Ya yine düşürdü beni ya.
Ben de düştüm. Abi çok boktan ya.
İkimizin de bir canı var.
Hani bu elden sonra hepimizin bir canı.
Yok bir at.
Herkesin lan. Dur gördüm seni, yanına geliyorum.
Adam. Neredesin, ben seni göremedim.
Geldim.
Heh. Adam karşıda. Oğlum ortadaki şeyler bizi çok bozuyor ya.
Var ya o FPS şeyi olmasa ben de yemin ederim bu kadar olmazdı ya.
Çıkma çıkma, neredesin?
Çıkmadım lan.
Oğlum o ortadaki şeyler çok bozuyor.
Şey mi?
Örümcek ağları.
Örümcek ağ.
Aslında nasıl geçeceğim oraya ben?
He?
Aynen örümcek ağları. Da şuraya.
Ben gidiyorum abi. Lan aşağı düştüm lan. Abi ne oldu biliyor musun? Son anda hani dünyanın en altındaki su var ya, oraya düştüm. Yukarı geliyorum şu an. Görürsün belki beni.
Ölmedin yani, tamam.
Ee. Yok bu elden son ananın 23 dakika olmuş biliyor musun?
Oğlum zaten keseceğiz be.
Ama o araları keseceğiz ya. Görüyor musun beni bak?
Göremedim şu an.
Bak bir tane su akıyor yere. Ben görüyorum ismini. Eğildin hatta. Bak köprüdesin.
Aynen gördüm.
Nerede lan adam, düştü mü? Adam düşmüş aşağı.
Adam düşmüş. Yalnız ben buradan çıkamam biliyorsun değil mi? Gel la sen de suya, suda savaşak. Atla suya.
Bekle lan, şeye takıldım.
Örümcek ağına mı?
Oğlum ben bunları söveceğim, harbi diyorum söveceğim ya.
Lan.
Geliyorum. Neredesin lan?
Tamam. Gel. Daha direkt vurma bak.
<laughs>
Hadi gel. Lan. <laughs> Oç.
Lan!
Düştün mü aşağı? Ben düştüm.
Aa, birinci benim. <laughs> Oh.
Sen mi yendin? Eroizer aynen.
Oğlum.
Dur lan, biri arıyor beni.
<laughs> Kardeş.
Ya şu seçimlerle ilgili bir şeyler arıyorlar ya ondan. 24 dakika olmuş.
Oğlum.
Gel şöyle başladığımız yere. Şöyle burada nerede başladıysak orada bitirelim. Evet arkadaşlar, Super Cube Brothers'ın ikinci bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.